Böyle bir mekanizmanın hatasız olarak uzun yıllar işlemesi imkansızdır. Ayrıca bahsettiğimiz sıradan bir cihazdır. Bu cihazın evlerdeki ihtiyaçları tespit ettiğini, durum değerlendirmesi yapıp ihtiyaç olan yerlere fazla miktarda su gönderdiğini iddia etmek mantıkla uyuşmayacaktır. Böyle bir mekanizmanın geçen binlerce yıl içinde demir ve çimentonun bir araya gelerek kendi kendine oluştuğunu, tesadüfen oluşmuş bir miktar suyu aniden ritmik bir şekilde pompalamaya başladığını, daha sonra da tam 100 trilyon eve ulaşacak bir boru sistemini kendi kendine döşediğini hiç kimse iddia edemez. Sistemin akıllı bir varlık tarafından meydana getirildiği açıktır. Kalple kıyaslandığında son derece cılız ve atıl kalan insan yapımı böyle bir sistemin kendi kendine oluşamayacağı açıkça ortadayken, müthiş özelliklere sahip olan kalbimizin kendi kendine var olamayacağı kuşku götürmez bir gerçektir. Kalp, her yönüyle büyük bir sanat eseridir. Bu benzersiz eser, birazdan daha detaylı inceleyeceğimiz her özelliğinde Allah'ın üstün aklını ve gücünü insanlara tanıtmaktadır. Ayetlerde şöyle buyrulur. İnsan kendi başına ve sorumsuz bırakılacağını mı sanıyor? Kendisi akıtılan meniden bir damla su değil miydi? Sonra bir alak oldu. Derken Allah onu yarattı ve bir düzen içinde biçim verdi. Böylece ondan erkek ve dişi olmak üzere çift kıldı. Öyleyse Allah, ölüleri diriltmeye güç yetiren değil midir? İnsan bedeni yaklaşık 100 trilyon hücreden meydana gelir.
Bu hücrelerin her birinin farklı görevleri ve özellikleri vardır. Kimisi al yuvarlar hücrelerinde olduğu gibi çekirdeksizdir. Bazıları solunum borusundaki hücrelerde olduğu gibi tüycüklerle kaplıdır. Bazıları ise kendilerine hareket ettiren motorlara sahiptir. Ama vücutta öyle bir hücre tipi vardır ki, başka hiçbir hücrede bulunmayan özel bir yeteneğe sahiptir. Bu hücreler büzülme ve açılma hareketleri yapabilmektedir. Bu yeteneğin sahipleri kalpte bulunan özel kas hücreleridir. Bu hücre topluluğu embriyo döneminde aniden harekete geçerler. Bir açık kalp ameliyatı sırasında kendilerine bağlı tüm sinirler alınmış ve çevrelerindeki organlarla tüm ilgileri kesilmiş olmasına rağmen bu hücreler atmaya devam edebilir. Hatta bu hücrelerden herhangi birini dışarı çıkarıp mikroskop altına koyduğumuzda bile kanla beslediğiniz sürece atmaya devam edecektir. Bu hücreleri özel yapan atmaya, kan pompalamaya ve insanı yaşatmaya karar vermiş gibi davranmalarıdır. Peki teknik olarak bu hücreler atma işlemini nasıl gerçekleştirirler? Kalp hücreleri üzerlerinden geçen düşük voltajlı bir elektrik akımı sayesinde atmaktadır. Kalbi oluşturan her hücre adeta canlı bir pil gibidir. Kalp atışı adını verdiğimiz hareketleri başlatan kimyasal enerjiyi kendileri oluştururlar. Bu filmin kısıtlı süresine sığdırılamayacak kadar karmaşık olan bu işlemler hiçbir evrimci iddia ile açıklanamaz. Bunu bir örnekle somutlaştıralım. Kalp hücrelerini ayrı ayrı alıp mikroskop altında inceleme imkanımız olsaydı, her bir hücrenin farklı hızlarda attığını görürdünüz. Bu son derece şaşırtıcı ama aynı zamanda mucizevi bir durumdur. Çünkü bu bir düzensizlik değil, aksine kusursuz bir düzenin göstergesidir. Kalbin ritmik ve senkronize atma şekli vardır. Hücreler bu senkronizasyona uygun olarak ne zaman kısalıp ne zaman gevşeyeceklerini adeta bilirler. Çünkü Allah hücrelerin her birine nasıl atmaları gerektiğini ilham etmiştir. Birbirinden farklı ritimlerde atan iki kalp hücresi bir araya geldiklerinde olağanüstü bir mekanizma ile aniden ortak bir ritme girerler.
Hepsi bir araya geldiğinde ise birbirine uyumlu hücrelerin oluşturduğu tek bir organ halini alır ve kanın en iyi pompalanacağı ritmi tuttururlar. Hücreler arasındaki bu kusursuz uyum da Rabbimizin sanatının delillerindendir. Allah her şeye hakim olan, çok üstün güç sahibi olandır. Kalbin hayati bir çalışma mekanizması vardır. Şimdi bu mekanizmaya biraz daha yakından bakalım. Kalbin sahip olduğu mekanizmalardan en önemlisi sağ ve sol tarafında bulunan kulakçık ve karıncık olarak adlandırılan pompalardır. Kalbe gelen temiz kanı organ ve dokulara ulaştırmak solda bulunan kulakçık ve karıncığa düşer. Sağ karıncık ve sağ kulakçıksa kirli kanı temizlenmek üzere akciğerlere ulaştırmakla görevlidir. Temiz kan kalbe ulaştığında önce üst taraftaki küçük pompaya yani sol kulakçığa dolar. Buradan alt tarafa bulunan büyük pompaya yani sol karıncığa iletilir. Kirli kan da yine aynı şekilde sağ kulakçıktan sağ karıncığa indirilir. Burada her şeyin sırayla yapılması gerekmektedir. Eğer bu düzen bozulursa kalp vücuda ya hiç kan pompalayamayacak ya da aşırı yüklenecektir. Bu sıralamanın doğru yapılabilmesi için kulakçık ve karıncıklar arasında kapaklar vardır. Bu kapaklar kanın akış yönüne doğru tek taraflı olarak açılır. Kulakçıklar kasıldığında bu kapaklar açılır ve kan büyük pompanın yani karıncıkların içine dolar. Bu işlem gerçekleştirildikten sonra kanın geldiği yere geri dönmemesi için kapaklar kapanır. Bu kapaklar kalbin karıncıklarında da vardır. Karıncıklar kasıldığında bu kapaklar açılır ve kanın vücuda doğru akması sağlanır. Pompalama işlemi durduğunda ise kapaklar kapanır ve pompalanan kanın kalbe geri dönmesi engellenir. Bizim kalp atışı olarak adlandırdığımız sesse sanıldığı gibi kalbin kasılıp gevşemesi sonucunda çıkan ses değildir. Kalbin atışını dinlerken aslında bu dört kapakçığın şiddetle açılıp kapanma seslerini duyarız.
Bu kusursuz sistemin sahip olduğu üstün tasarım bizlere kalbin, kalbin içinde bulunduğu dolaşım sisteminin tesadüfler sonucu oluşmadığını, üstün bir kudret tarafından yaratıldığını kanıtlamaktadır. Bu üstün tasarımın sahibi ise göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbi olan Yüce Allah'tır. Kalbin zamanlaması kusursuz bir düzeni vardır. Bu da kalbi oluşturan hücreler arasındaki koordinasyon ve haberleşmeyle sağlanır. Hücrelerde üstün bir akıl tecelli etmektedir. Kalbi oluşturan hücreler akımı, kalbin diğer tarafına doğru saniyede yaklaşık 60 santim hızla gönderirler. Bu akımın üretilme süresi ise insanı şaşkınlığa düşürecek kadar hızlıdır. Saniyenin 14'te biri. Akım hızla ilerlerken sırayla iki kulakçığı da harekete geçirir ve kan toplamak için bunların kasılmasını sağlar. Akım karıncık kaslarına ulaşmak üzereyken sağ kulakçıkla sağ karıncık arasındaki kas dokusundaki özel ipliksi hücreler tarafından durdurulur. Bu durum akımın karıncığa ulaşırken gecikmesine neden olur ve akım saniyede